Merhaba arkadaşlar, tarihçi yazılılarınızda da yanınızda olmaya devam ediyor. 11. sınıf tarih dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık çalışmasıyla sizlerleyiz sevgili gençler. Evet, şimdi klasik bir yazılı 10 soruluk arkadaşlar, yeni meb müfredatına ve yeni yazılı formatına ve senaryolara uygun bir yazılı formatıyla karşınızdayız. Birinci yazılıda 100 aldınız biliyoruz değil mi arkadaşlar? Tarihçiye takılarak 100 aldınız. Şimdi ikinci yazılıda da tarihçiye takılın, 100 alın. Tamam mı arkadaşlar? Evet, şimdi bakalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. 17. yüzyıl siyasi rekabetinde Osmanlı'nın genel politikası nedir? Şimdi gençler, tarih, Osmanlı tarihinde yüzyıl politikası çok önemlidir. 17. yüzyıl, 18. yüzyıl, 19. yüzyıl, yüzyıl kavramına dikkat edeceksiniz hocam. Bir çizgi her şeyi değiştirir. Bakın burada 17. yüzyıl diyor. Bir tane çizgi atarsanız 18 olur. Her şey değişir. O yüzden sorularda mutlaka yüzyıla dikkat etmenizde fayda var. Peki Osmanlı'nın 17. yüzyıl genel politikası nedir? Bir defa dünyadaki egemen güç olma özelliğini kaybediyor Osmanlı. Yani üstünlüğünü kaybediyor hocam. Maç 1-1 oluyor. Tamam mı? 1-1 oluyor maç. Ve dolayısıyla üstünlükten eşitliğe geçiyorsunuz. Ve diplomatik manada bunun adı da şudur. Diplomaside mütekabiliyet dönemi deniliyor. Bak gençler. Gençler bak buraya bak buraya buraya. Evet, mütekabiliyet. Bu kavram çokça karşınıza çıkacak. Bugün ve gelecekte. Bilginiz olsun. O yüzden mütekabiliyet kavramını iyi bilin. Diplomaside mütekabiliyet devletlerin eşitliği ilkesidir. Yani üstünlük yok. Karşılıklı oturuyorsun eşit şartlarda aynı masada. Tamam mı? O yüzden Osmanlı'nın 17. yüzyılda eşitlik ve mütekabiliyet diplomasiteki adı politikasıdır. Evet, geldik ikinci soruya sevgili gençler. Denizciliğin okyanuslara taşınmasının dünya siyasetine etkileri nelerdir diyor soru. Arkadaşlar coğrafi keşiflerle ne oldu? İç denizler önemini yitirmeye başladı ve dünya denizcilik faaliyetleri okyanuslara, açık denizlere taşındı. Peki bunun dünya siyasetine ve ekonomisine etkisi ne oldu ona bakalım. İç denizlerdeki devletler ekonomik olarak zayıfladılar. Dolayısıyla siyaseten zayıfladı. Para yok, para. Değil mi? Zayıfladı. Dünyadaki etkinliği azaldı. Okyanus hakimi olan, yani mesela iç denizlerdeki devletler kimler? Osmanlı, Venedik, Ceneviz gibi devletler abi önemini yitiriyor. Ve okyanus hakimi olan devletlerse tam tersi yükselişe geçecek. Dünyada hakim olacak. Dünya ekonomisini ele geçirecekler ve siyasetine de yön verecekler. Önce İspanya, Portekiz, sonra İngiltere, Fransa, Hollanda. Değil mi? Bunlar dolayısıyla yeni dünyanın düzenini belirleyen devletler olacaktır sevgili gençler. Denizcilik çok önemli demek ki. Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur diyor bir siyaset teorisinde, bilginiz olsun. Evet, geldik üçüncü soruya. 1700-1774 arası Osmanlı'nın genel politikası nedir? He. Arkadaşlar 1700 1699'da Karlofça'yı imzaladığımızı ve birçok toprağı kaybettiğimizi unutmayarak bu soruyu cevaplayın. Ve 1700 yılında İstanbul Antlaşması'yla da yine bu şekilde 18. yüzyıla girdik. Yani Karlofça ve İstanbul Antlaşması'nın kayıplarıyla girdik bu yüzyıla. Dolayısıyla ne yapacağız? Karlofça ve İstanbul Antlaşması'yla kaybedilen yerleri geri almak için mücadele vereceğiz. Öyle kolay mı? Hayır. Alamadık. Birkaç yeri aldık, umutlandık filan olmadı. Alamadık. Ve bari dedik elimizdekileri koruyalım. Koruyabildik mi? Onu da koruyamayacağız hocam vallahi iş zor. Ve Avrupa ile de bu arada diplomatik ilişkileri sürdürmek ve geliştirmek istiyoruz. Avrupa'da elçilikler filan açılıyor biliyorsunuz. İlk geçici elçilik Lale Devri'nde açılıyor. 1727'de değil mi? Paris'e 28 Mehmet Çelebi gidiyor. Daha sonra bu yüzyılın sonunda daimi elçilik de açılıyor Londra'da. Evet işte bu şekilde Osmanlı'nın 3 politikası varmış. Karlofça ve İstanbul'da kaybedilen yerleri geri almak, mevcut toprakları korumak, Avrupa ile diplomatik ilişkileri geliştirmek hocam. Geldik 4'e. Değişim çağı Avrupa'sı ile ilgili kavramlar açıklayın. Tarih kavramlar üzerine kuruludur sevgili gençler bak. Kavramları iyi bilirseniz tarihi iyi bilirsiniz, tamam mı? Her zaman da geçerlidir bu kural. Her sınavda da geçerlidir. TYT'de, AYT'de, KPSS'de her tarafta geçerlidir. Merkantalizm. Feodalizmin yerini alacak Avrupa'da. Ortaçağ Avrupa'sında neydi? Zenginliğin kaynağı topraktır. O da feodalizm idi. Merkantalizm diyor ki zenginliğin kaynağı toprak değildir. Sömürgecilik var ya, artık Avrupa dünyayı sömürüyor ya. Beleşe dünyayı sömürüyorlar tabii bu arada. Ve orada da bir felsefe ortaya çıkmış. O felsefenin de açıklaması şu. Zenginliğin kaynağı değerli madenlerdir. Altın, gümüş filan fıstık. Tamam mı? Bunlardır yani. Merkantalizm budur. Coğrafi keşiflerle dünyada yaygınlaştı. Avrupa'da etkili bir felsefedir. Ve Rönesans nedir? Rönesans 15. yüzyılda Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat, kültürdeki gelişmelerin tümüdür. Yeniden doğuş demektir Rönesans sevgili gençler. İtalya'da başlamıştır ve aslında eski Yunan, Hellen, Roma'daki bilim, kültür, sanat, edebiyatın yeniden doğuşudur. Tamam mı? Avrupa'nın bilim, teknikte gelişmesidir. Osmanlı'nın önüne geçmesidir yani kısaca. Tamam. Evet geldik 5'e. Coğrafi keşifler Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Hocam vallahi hiç iyi etkilemedi. Değil mi? Hiç iyi etkilemedi Osmanlı'yı. Kötü. Zaten şunu söyleyeyim gençler. 17. yüzyıl diyor ya, tam böyle 1600 dedi ya, 1600. Dikkat edin. Bitti Osmanlı için. Dünyada her şey, her doğan gün Osmanlı'nın aleyhinedir abi. Tamam mı? Ne yaşanıyorsa aleyhinedir. Hiç faydalı bir şey görmedik Osmanlı'ya. Çünkü feleğin çemberi artık yetti. Olumsuz dönüyor. Ve coğrafi keşiflerin Osmanlı etkilerine baktığımızda Osmanlı'nın elinde iki tane büyük yol vardı. İpek ve Baharat yolu. Vallahi yoldan geçen neden yok hocam. Sizin dinlenme tesisleri nedir? İflas. Yapacak bir şey yok. Yaptığınız onca yatırım çöp. Ekonomi olarak iflas.
Ve Osmanlı parası da değer kaybetti. O merkantalizmle zenginliği Avrupa'ya sokmuşlardı. Onu biraz da Osmanlı'ya soktular. Ondan sonra al para değer kaybetti. Ve Osmanlı ciddi bir gümrük geliri kaybettiği için, ki İpek ve Baharat yolunun yön değiştirmesiyle Osmanlı büyük bir gelir kaybına uğradığı için facia abi. Osmanlı için artık cep boşalıyor. Hazine tam takır. Kuru bakır derler ya. Evet öyle oluyor. Geldik 6'ya. Bu arada Osmanlı ekonomik gücünü ve üstünlüğünü, siyaseten üstünlüğünü kaybedince hocam ne olacak? Artık mevcut düzen de sallanmaya başlayacak. Sonuçta da evet Osmanlı ordusunda bozulmalar başlayacak filan. Ordudaki temel bozulma ordunun asker kaynağının bozulmasıdır. Ordu iki ana unsurdan oluşuyor Osmanlı'da. Bir merkez ordusu, Kapıkulu ordusu, iki eyalet ordusu yani tımarlı ordu değil mi? Peki bunların kaynağı neydi? Asker kaynağı. Merkez ordusunun kaynağı devşirme sistemiydi. O çökünce sistem bozuluyor. Eyalet ordusunun kaynağı tımar sistemiydi. O da bozulunca Osmanlı ordu perişan abi. Tamam mı? Evet, Osmanlı ordusunu bozan iki temel nokta burası. Unutmayın gençler. Evet geldik 7. soruya. Vallahi hızlı gidiyor ha. Bayağı hızlı gidiyor. 2 dakikada 7. soruya geldik gençler yani. Vallahi çok kısa sürede bir videoyla işi yatıştıracaksınız ha gençler. Vallahi işiniz iyi. Osmanlı ekonomisini düzeltme çabalarında yer alan uygulamalar nelerdir? Kardeş Osmanlı ekonomisi sallanıyor dedik ya, kötü gidiyor. Gelirler azalıyor, ekonomi hazine takır oluyor filan. İşte onu düzeltmek için biraz girdileri artırmanız lazım. Girdi nereden gelecek? Halktan gelecek. Başka yapacak bir şey yok. Avarız vergisi vardı. Deprem, sel, yangın gibi yerlerde alınıyordu. Ama olduğunda alınıyordu bu afetler. Artık olmadan da alınıyor. Sürekli hale getiriliyor hocam. Sonra imdadı seferiye vardı. Savaş zamanı sefere giderken alınıyordu. Onu da sürekli hale getirdik. Zaten sürekli savaş var filan dedik millete. Ve bir de iltizam sistemi. Bak bu sistem çok mühimdir. Bak demedi demeyin. Bu iltizam çok mühimdir. Niye mühimdir? İltizam sistemi sevgili gençler Osmanlı'da tımarın dışında kalan ya da tımarın önemini kaybetmesinden sonra 17. yüzyılda yaygınlaşan bir vergi toplama sistemidir. Mukata arazilerde ve vergi toplama görevinin ihale ile mültezim denilen adamlara verilmesidir. Bunun ömür boyu verilmesine malikane sistemi diyoruz, ayanlığı getirmiştir. İleride bahsedeceğiz. Evet, iltizam bir vergi toplama sistemidir. Vergi toplamayı ihaleyle veriyorsunuz. Peşin para karşılığı veriyorsunuz yalnız. Tamam mı? Dolayısıyla 12 liralık vergi gelirinin olduğu bir yeri 10 liraya peşin parayla veriyorsunuz. Ver kardeş 10 bin lirayı bana diyorsunuz. Veriyor. Git sen 12 bin lirayı 5 yılda topla diyorsunuz. 2 bin liralık o fark da kar senin olsun diyorsunuz. Evet. Ha bunun faydası ne? Hazineye nakit girdisidir. Nakit para. İltizam eşittir nakit para gençler unutmayın. Geçip nakit para hiç aklınızdan çıkmaz da. Evet tamam mı? O şekilde iltizam bu.
Geldik 8'e. 17. yüzyılda Osmanlı devlet ve toplum düzenindeki çözülme ve bozulmalara yol açan isyanlar hangileridir? Bak burada dikkat edeceksiniz. Ne demiştim az önce? Yüzyıl kavramına dikkat etmezseniz soru yanlış olur. Al 18. yüzyıl olsa ne olurdu? Değişirdi işte. Tamam mı cevap? Bu isyanları yazamazdınız cevaba. 19 olsa daha başka şeyler yazmanız gerek. Evet, iki ana isyan var 17. yüzyılda. Birincisi Kapıkulu isyanları. Onun adı Yeniçeri isyanları deniyor. Merkez isyanları ya da İstanbul isyanları ismiyle de bilinir bu. Tamam mı? İkincisi de Anadolu'da çıkan Celali isyanlarıdır. Ekonomik ve sosyal nedenlidir. Ha, üçüncü ve dördüncü isyanlar da var. Yazmadım ama sözlü olarak söyleyeyim. İkisi önemli zaten. Bunları bilin yeterli. Üçüncüsü eyaletlerde çıkan, uzak eyaletlerde çıkan isyanlar fazla etkili olamadı. Dördüncüsü de Suhte isyanları, medrese öğrencilerinin çıkardığı üniversite olayları yani. Değil mi? Onlar var ama çok da önemli değil. Siz bu ikisini bilin. Yeniçeri isyanı ve Celali isyanları 17. yüzyılda düzeni bozan şeylerdir. Geldik 9'a. Şehzadelerin sancağa çıkmasını kaldıran kimdir diyor soru. Şehzadelerin sancağa çıkmasını kaldıran, bu sistemi ilk uygulayan Orhan Gazi, ilk çıkan Sultan 1. Murat sancağı ve bu işi yasalaştıran Fatih Sultan Mehmet ve bu işi kaldıranı soruyor bize. Kim kaldırdı? 3. Mehmet. Tamam mı gençler? Evet, sancağa çıkma sistemini 3. Mehmet kaldırmıştır sevgili gençler. Bir de Ekber ve Erşet sistemi getirilmiştir. Nedir o hocam? Hanedan mensubu erkeklerin en yaşlı ve en akıllısı tahta çıkar kuralı. Yani taht kavgasını önlüyorsunuz, hükümdarlığı sıraya koyuyorsunuz. Sırası gelen hükümdar oluyor. Tabii hükümdarlıkla alakası olmayan da sırf yaşı büyük diye hükümdar oluyor. Devletin başı belaya gidiyor. Tabii yani şehzadeler efendim birbirini öldürmesin diye böyle bir düzen koyuyorsunuz. Şehzadeleri kurtardınız ama devleti kaybettiniz. Ne ala yani şimdi. Duygusallıkla devlet yönetilmez. Tamam. Evet. Peki bu duygusal yönetimi getiren kimdir? Ekber Erşet sistemini Sultan 1. Ahmet'tir sevgili gençler. Türk veraset sisteminde bir değişim demektir Ekber ve Erşet sistemi. Bu arada hemen notu söyleyeyim. Türk veraset sistemini 3 tane padişah değiştirmiştir. Sultan 1. Murat ülke padişahı ve oğullarının malıdır dedi. 2. Mehmet ülke padişahın malıdır dedi. 1. Ahmet de Ekber ve Erşet sistemiyle en yaşlı ve en akıllı tahta geçer dedi. Tamam mı gençler? Evet. Ne kaldı hocam? 10'a geldik. Hadi bakalım 10. sınıf soru. Evet 10'a geldik. 10. sorudayız. Hadi bakayım gençler. Evet, Osmanlı devlet ve toplum düzeninde çözülmelere yol açan kavramları tanımlayın demiş. Aa, burada kavram bilgisi az önce de söylemiştim. Evet, bu kavramları tanıyın. Layiha nedir? 17. yüzyılda özellikle 4. Murat'ın başlattığı bir uygulamadır. Devletteki bozulmaları ortaya koyabilmek için çalışma yaptırmaktır. Kime? Devlet adamlarına raporlar hazırlatmaktır.
Devletin kurtuluş reçetesi deniliyor buna. Dikkat edin. Bu lafı unutmayın gençler. Devletin kurtuluş reçete. Reçete yazıyor. Kim yapıyor? Devlet adamları yazıyor. Doktor değil ha. Devlet adamları yapıyor. Ona da laiha diyoruz. Rapor. Risale de deniliyor bu laihalara. Tamam mı? O dönemde laiha veya risale deniyormuş. Biz şimdi rapor diyoruz da. Evet. Koçi Bey Risalesi ve Lütfi Paşa Asafnamesi bu önemli laihalardan biridir 4. Murat devrinde. Peki geldik Lale Devri kavramını açıklayın demişiz. Lale Devri, lale sapıklığının olduğu bir dönemdir arkadaşlar. Çünkü lale fiyatlarının 500 kat arttığı bir dönemdir ve lalenin moda olduğu dönemdir. Yani Instagram'da, Twitter'da trend topic konular bunlar yani. Tamam mı gençler? Moda. Lale Devri 1718 Pasarofça Anlaşması'yla başlayan ve Halil Patron, yani Patrona Halil ve arkadaşlarının Yeniçeri isyanıyla biten döneme denir. 12 yıllık bir süreçtir. Devrin Sultanı 3. Ahmet'tir. Sadrazamı Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır. Ünlü minyatürcüsü Levni'dir. Ünlü şairi Gam alalım dünyadan diyen Nedim'dir. Evet, peki işte Avrupa tarzı ıslahatların başlangıcını oluşturur Lale Devri. Tamam mı? Türk batılılaşmasının başladığı tarihtir Lale Devri sevgili gençler. Evet, 11. sınıf klasik yazılıyla böylece full tekrarımızı ve hazırlığımızı yapmış olduk. Hepiniz 100 alacaksınız oldu mu gençler? Kolay gelsin.